That new whip, black on black, run the case up. Stars in the ceiling matching my free.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile karşınızdayım. Arkadaşlar bakım hala devam ediyor ee, ama sabah saat sekiz buçuk gibi galiba e, oyun tekrar açılmış ama sonradan yine bakıma alınmış. E, Konami yine dalgasını geçti. Arkadaşlar e, pes Mobile'de gelen e, Matchday etkinliğinden bahsedeyim. E, F C Barcelona Real Madrid e, Matchday etkinliği bugün itibariyle geldi. Ayın yirmi beşinde saat on ikide e, bitecek. Öğlen on ikide e, bitecek arkadaşlar. Büyük final e, ise arkadaşlar on ikide, e, öğlen on ikide başlayıp e, gece on ikide bitecek. Yani yirmi üç elli dokuzda bitecek. E, siz ona on iki deyin. Standart arkadaşlar, her zamanki e, Matchday etkinliği gibi e, My Club parası ödülleri e, alacağız. Ama belki de arttırmış da olabilirler My Club ödüllerini, bilmiyorum. E, daha girip de bakamadık. E, ki zira en çok sevdiğim e, etkinlik Matchday etkinliği, çünkü e, arkadaşlar My Club kazandırıyor. Ama e, bir yönden de kötü çünkü bağlantı sorunları çok yaşanıyor. E, yani standart online, online e, maça girdiğiniz zaman bu kadar bağlantı sorunu kas-, olmuyor arkadaşlar ama Matchday girdiğinizde e, çok fazla bağlantı sorunu yaşıyorsunuz. Ve arkadaşlar yani My Club kasmanın en güzel e, yeri yani My Club bankası gibi e, bir yer arkadaşlar. E, yani My Club'ı e, başka nerelerden alabiliyoruz? Giriş kampanyaları düzenleniyor. E, normal standart girişlerde alabiliyoruz ama bir de Matchday'de gerçekten e, özellikle double verdiği zaman e, bir Matchday etkinliğinde yüz altmış My Club veriyor. Gerçekten e, o yüzden maç, Matchday etkinliğini sabırsızlıkla bekliyorum. Her gün double olsa keşke arkadaşlar, çok güzel olur. My Club konusunda gerçekten e, bize çok yardımcı oluyor. Matchday etkinlikleri arkadaşlar yeni geldi. İnşallah bakım bittiğinde de e, bakım bittikten sonra da e, Matchday etkinliğine giriş yaparak My Club ödüllerimizi alacağız inşallah arkadaşlar. İnşallah bir an önce şu e, bakım biter. Artık e, bir daha da bakım olmaz diliyoruz. Yani pes iki bin yirmiden daha fazla bakım oldu şimdiden pes iki bin yirmi birde. Yani ilerledikçe daha da kötüleşiyor. iki bin yirmi ikide ne olur bilmiyorum artık arkadaşlar. Ama inşallah şu bakım bir daha olmaz. Son olur bu. İnşallah son olur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Lambo truck وچ گیڑی سٹی ہالی وڈ۔ گیت دیسی۔